Kâzım, Kâzım ne lazım? Delice sevişmek için deli olmak mı lazım? Onu gördüm göreli, hem çılgınım hem deli. Deseler de serseri, motorcuyum motorcu. Motoru motora atmalı, yatlarda da yatmalı. Koylarda peki ne yapmalı? Söyle Kâzım ne yapmalı? Kâzım, Kâzım ne lazım? Dostlara daha ne lazım? Düşmana bahane lazım. Tencereye göre olmalı kapak, kazmaya olmalı bir sap. Evde kalmış kızlara. Söyle Kâzım ne lazım? Delice sevişmek için deli olmak mı lazım? Onu gördüm göreli, hem çılgınım hem deli. Deseler de serseri, motorcuyum motorcu. Motoru motora atmalı, yatlarda da yatmalı. Koylarda peki ne yapmalı? Söyle Kâzım ne yapmalı? Kâzım, Kâzım ne lazım? Dostlara daha ne lazım? Düşmana bahane lazım. Tencere göre olmalı kapak, kazmaya olmalı bir sap. Evde kalmış kızlara. Söyle Kâzım ne lazım?